Bir zamanlar Ramazan adında neşeli bir amca varmış. Ramazan abi çok güler yüzlüymüş ama en ilginç yanı karnıymış. Çünkü Ramazan abinin göbeği konuşabiliyormuş. Bir gün Ramazan abi kahvaltı yaparken göbeği aniden "Ramazan çok yedin, biraz da hareket et" diye seslenmiş. Ramazan abi şaşırmış. "Aa, göbeğim mi konuştu yoksa rüya mı görüyorum?" Göbek kahkaha atarak cevap vermiş. "Hayır Ramazan, ben senin göbeğinim. Beni küçültmek istiyorsan fazla oturma, biraz yürü, hopla zıpla." Ramazan abi gülmüş. "Demek seninle spor yapmam gerekiyor." O günden sonra Ramazan abi her sabah göbeğiyle konuşarak yürüyüşe çıkmış. Göbek, "Hadi Ramazan, biraz daha hızlı" derken Ramazan abi ter içinde kalmış. Bir süre sonra göbek yavaş yavaş küçülmeye başlamış. Ama küçülürken de biraz üzülmüş. "Beni özlemez misin?" diye sormuş. Ramazan abi gülümseyerek, "Sen küçül ama benimle konuşmaya devam et. Çünkü sen artık en yakın dostumsun" demiş. Ve Ramazan abinin konuşan göbeği artık kocaman değil ama neşeli bir dost olarak Ramazan'a her gün